kırk beşinci bölüm. kırk beşinci bölüm. Abi. Efendim ne oldu? Ben su demir setlerin kendisini daha sonra alacağım. Niye kardeşim? Bak şu an bayağı bir tehlikedeyiz. Demir setlerin adamları geldi, yani arkadaşları geldi. Niye daha sonra oluyor, alıyorsun? Kararımı değiştirdim. Daha sonra alacağım. Adamım, demir setliği içeri götür. Emredersin patron. Demir setli. Şimdilik kurtulma, kurtulun sanma. Kurt, kurtulun sanma. İlla ki ben seni kendine alacağım. Gerekirse aradan bir yıl geçsin, yine de pusadımın tadına bakacağım. Sen aklındasın yani, kurtulun sanma. A, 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 arkadaşlarım ordusunda beni çok pis kurtaracak. Onun da ordusu var ve benim de hala ordum bitmedi. Ve benim de hala ordum bitmedi. Göreceksin Ayberk. Göreceğiz bakalım. Kaç yazar? Bu adam öyle kardeşim. O, o zaman içeri girelim. Adamım, adamlarım siz burada nöbet tutun. Adamlarım siz burada nöbet tutun. Ee, biz içeri gireceğiz abimle. Siz burada nöbet tutun. Bu yağmurlu havada sizi nöbet tutturalım ama bir şey olmaz patron. Şemsiyelerimiz var zaten. Tamam. Adamım dur sen demir setliği içeri götürme. Biz abimle içeri girerken götürürüz. Tamam patron, ben de seni tam götürecektim. Tamam tamam dur götürme. Hadi abi içeri girelim. Adamlarım nöbet tutun burada. Tedbirli olun he. Tamam patron. Tamam patron tamam, merak etme. İslam'ımızdan da merak etme, yanımızda şemsiye var. Aslanlarım benim. Haydi abi içeri girelim. Gel bakalım demir setli. Eh tamam geliyorum. Yürü. Hadi kardeşim hadi gel üşüme. Geldim abi geldim. Uh. Dışarısı da bayağı soğuk. Evet kardeşim. Demir setli. Şimdi sen burada uslu uslu dur. Eğer bir bir anneni bile görürsem direkt suracıkta kendini alırım. Daha sonra falan artı ertelemem. Demem, direkt suracıkta alırım ha. Kararımı direkt değiştiririm. Sen daha beni tanımıyorsun. Tamam tamam. Abi gel biz de birazcık dışarı bakalım. Tamam kardeşim. Sel.
Onlar da ne öyle? Onlar da ne öyle? Kardeşim ne oldu? Şimdi gelecektim yanına dışarı bakmaya. Abi, demir setlerin arkadaşları bizi bekliyorlar. Orduları gelmiş. Ha ha ha, ne oldu Ayberk? Dedim sana, arkadaşlarım beni ordusunda çok pis kurtaracak dedim. Ve benim de hala ordum bitmedi. Ve bunu sana tekrardan diyorum. Sen benim kellem, kellemi almaya unut artık. Unutmayacağım. Gerekirse iki sene, üç sene geçsin, on sene geçsin. En azından pusadımın tadına bakacaksın. Abi sen yine geçenlerdeki olduğu gibi demir setli evde dur. Onu burada dur, onu burada tut. Dışarı falan kalk, kalkmaya çalışmasın. Tamam mı? Sen de temkinli ol. Kardeşim sen. Ben de Allah ne verdiyse dalacağım. Bari demir setlilerle demir setlinin arkadaşlarımla savaşacağım. Kardeşim çok kalabalıklar ama ben de şimdi gördüm onları. Dışarı baktım gördüm onları. Çok kalabalıklar. Abi sen yeter ki demir setliyi tut. Kardeşim dikkatli olun. Tamam abi. Siz de çok dikkatli olun. Siz, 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 siz de çok dikkatli olun. Tamam kardeşim tamam. Hadi. Kardeşim dikkatli ol. Sen de dikkatli ol. Bu demir setlinin ne yapacağı belli olmaz. Tamam. Kardeşim. Efendim abi. Niye oradan çıkıyorsun ki? Buradan bazı kapısından çıksana. He, sahi abi. Tamam abi dikkatli ol. Tam kardeşim aslında dikkatli o, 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 olması gerek şu an sensin. Ben bu demir setliye bakarım. Demir setli. Abime bir zarar verecek olursan. Tamam tamam. Sen kurtulmaya bak Ayberk. Ben kurtulacağım sen. Hatta zaferimi de sana diyeceğim. Sen sadece o zaman bekle. Abi dikkatli ol. Sen de kardeşim. Hadi bakalım. Gidin patronu çağırın. Geldim adamlarım geldim. Heh, patron geldi zaten. Adamlarım bunlar ne böyle? Bilmiyorum. Bilmiyorum adamlarım. Ama ne olduklarını bilirim. Demir setliğin arkadaşları ve ordusu. Aynen onlar. Aynen de onlar. Patron ne yapacağız? Allah ne verdiyse dalacağız. Allah bizim, Allah bizim nedir? Adamlarım, Allah bizim nedir? Demir setliği onlara vermek yok. Saldırın! Ya Allah! Bo! Hop! Po! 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 Po!
Pu, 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 pu. Ee, gel hele gel. Hadi. Saldırın. Saldırın adamlarım, saldırın. Savaşıyoruz patron. Pu, saldırın. Pu, pu, pu. Pu, saldırın adamlarım. Saldırıyoruz patron. Dikkatli ol patron. Siz de dikkatli olun. Pu. Gelin hele gelin. Pu, pu. Bu. Bu, bu. Bu. Allah'ım, sen kardeşlerime ve onun adamlarına yardım et Allah'ım. Zaferi o savaşı kazanmalarına yardım et Allah'ım. Amin. Ha ha ha. Ah, ah. Ah, bana bir şeyler oluyor. Puh. Ha ha ha. Ayberk'in abisi. Öyle bayılırsın işte. Ç, Ç, Ç. Sel. Ah, bırak beni. Ah, bırak. Ha ha ha. Ne oldu Ayberk? Geçenlerde bizi korkutmuş olabilirsin ama şimdi işte sökmez. Devrem dönüyor Ayberk, devrem dönüyor. To. Ah. Ah. Demir setliği de aradım Ayberk. beş dakikaya geliyormuş. Nasıl? Nasıl yani? Ha ha ha. Daha hiçbir şeyden haberin yok Ayberk. Patron, patron bunlar ne diyor? Ben de bilmezim. Ben de bilmezim. Yok Ayberk, yok. Evet, evet yok. Hiçbir şeyden haberi yok Ayberk. Hiçbir şeyden haberin yok. Nasıl yani? Nasıl demir sette geliyormuş? beş dakikaya gelecek. Evet aradım, beş dakikaya gelecek. Bırak sen de kolumu, bırak. Yani su kollarımızı bırakın da size gösterelim be. Siz kaç kişisiniz Ayberk, biz kaç kişiyiz. Bırak kolumu, bırak. Bırak. Ee, demir setli de geldi. Ha ha ha. Ne oldu Ayberk? Devrem dönermiş değil mi? Bu, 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 bu.
Bu. Kaldırın şunu ayağa, kaldırın. Bu. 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 Eh, bırak kolumu bırak. Bu. Olamaz. Demir setli. Arkadaşım iyi misin? İyiyim iyiyim. Sadece bir kafa attı. Hepsi senin yüzünden. Neden su Ayberk'in elini bırakıyorsun? Özür dilerim, yanlışlıkla bıraktım. Tamam tamam, bir şey yok zaten. Eh, tekrardan tutmaya başladı bu da elimi. Bu Ayberk'in bu kadar adamı yoktu. Diğer adamları nerede? Onlar kastı. Sus sus söyleme. Sus sana lan, söyleme. He? Ne dedin? Yok bir şey yok. Biz de bilmiyoruz. Onlar bir yandan şeyden kayboldu. Neyse, önemli değil. Onlar şey oldu ya. Sakın söyleme. Tamam. Tam tam söylemenize gerek yok. Onlar önemli değil zaten. Şimdi diz çöktürün su Ayberk'e. Bunların elinde kılıçlar hala niye duruyor? Alın şunların elinden kılıçları. Bırak kılıcımı, bırak. Bırak kılıcımı. Tamamdır, ellerinden kılıçları aldık. Okey, tamam. Ayberk, sana kötü haberim var. Biz o abini sahte kılıçla yaraladık ya. He. O sahte kılıç zehirliydi. Abin bayıldı. Sen demek ki öyle tak diye geldin buraya. Evet, abin bayıldı. A abine elveda et bence. Git istiyorsan yanına elveda et. Abin bayıldı. Büyük ihtimal ölecek. O sahte kılıç da zehirliydi. Zehirli miydi? Olamaz abi. Olamaz abi. Olamaz abi. Demir setli arkadaşım. Benim bir tane küçük kulübem var. İstersen onları bu oraya götürelim. İyi olur, yağmur da yağıyor zaten. Onları küçük kulübesine, senin küçük kulübüne gö- götürelim. Tamam, hadi gidelim. Olamaz abi. Abin öldü Ayberk, öldü.
Tel. Tel. Su Ayberk Su Ayberk'in yanında olan dört beş tane adamını da şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Önemli olan Ayberk'in kulübenin içinde durması. Ayberk kulübenin içinde bağlı dursun. Su Ayberk'in yanında olan dört beş tane adamları da şuraya bağlayın. Şuraya dışarı bağlayın işte. Evet, o adamları da şuraya dışarı bağlayalım. Ayberk kulübenin içinde dursun. Evet, öyle yapalım. Ayberk'in diğer adamları da kastı zaten. O, onu sakın demir set diye söylemeyelim. Evet, söylemeyelim. Benim adam az kalsın söyleyecekti. Tam tam önemli olan demir seti bilmiyor ya. Su Ayberk'in ama yanında olan dört beş tane adamı da şuraya dışarı bağlayalım. Ayberk de kulübenin içinde bağlı dursun. Evet evet öyle olsun zaten. Geç söyle içeri Ayberk, geç. Söyle ellerini bağlayalım. Heh, bağladık. Hazır mısın yumruk, yumruklanmaya? Gel bakalım gel. Oo. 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 La. La. Vur hele vur. Tel. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. kırk beşinci bölümün sonu. kırk beşinci bölümün sonu. Aa, aa, aa. Tel. kırk beşinci bölümün sonu.